Eski halime dönüştüm. Tek eşyaları almadım. Arkadaşlar bu arada bu iki sezon oldu. İki tane bölüm yaptım. İki bölümü de izlemeden gelmeyin. Gözlüğümü de taktım bu sefer.
Oğlum benim ya.
Ama kimse yok ya.
Üstün giyin annem ya.
9. Ay.
Çok abi dersin daha bir şey mi zaman hayatım?
Evin işi yavrum ya.
Daha
Of, sıkıldım. Kaç gündür işe gidiyorum ya. Det. Abi bildirim geldi.
Tamam mı annem?
Patronumdan gelmiş.
Senin montunu kullanacak yarın.
Bugün senin çalışmana gerek yok.
Parnikol modelinin bazı özelliklerini anlattım dedim.
İki gündür neredeyse mesai yapıyoruz. Bugün eve gidip dinlenebilirsin. Yeee yuppi.
Deneyim anlattım.
Eve gideyim zaten geç olmuştur ya.
Bakımlardan bir bilgi vereceğim.
Sabah gidelim, şurada uyuyayım ben.
Elimden geldiği kadar bilmediklerimi yani size bilgilerim varsa yorumlarda yazın, düzeltelim.
Neyse sabah giderim.
Birbirimize yardımcı olalım.
Tamam artık.
Sadece yani amacımız burada birbirimize yardımcı olmak.
Tamam ben ya. Bakarım ben.
Servislere fazla para vermek, kendimiz
Bakarım. Ne güzel olmuş batarım ben
Aa vallahi benim dediğim komple olmuş.
kendimiz yapmak.
Ben de güzel olmuş.
Zaten bunu bilmiyorsanız bakımını kendiniz yaptığınız zaman bundan zevk alırsınız.
Tellerim versene.
Öncelikle bakım demişken bakımınızı yapın.
Ay elle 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 elle. Vallahi elle. Oh, ne güzel vallahi.
Burada gidon var. Bu gidon yağsız, kreşsiz geliyor ve direksiyonlar devamlı size takılı kalıyor.
Ay.
Bunun içinde bilyeler var. Bir tane burada, bir tane burada. 22 bilye var. Bu direksiyonu kırdığımız zaman
Uyuyamıyorum.
burada alyans var.
Uyuyamıyorum.
Alyansı direksiyonu çıkarın, direksiyonu çıkarttıktan sonra buradaki
Eve gideyim en iyisi ben ya.
Şu şey şunu vereyim.
kareyi açma modunda döndürün,
Şu adam kim?
O Ramazan,
açma döndürün.
Tıt.
Ramazan abi ya.
O bildirimler
Bunu söktüğünüz zaman zaten
Göğüslükle eve gidelim.
geldi.
eğer üstteki bilye dağılmışsa
Çok çalıştın ama seni mecbur evden kovmam gerekiyor seni işten.
yeniden bilye alın. Altta var bir tane de 22 bilye. 22 bilye. Eğer altta vida dağıldıysa bunu zaten gidonu kaldırdığınız zaman direksiyonu alttaki bilyeler dökülecek.
Çünkü yeni bir işçimiz var. Ne? O işçi çok iyi bir işçi.
Eda şu ayağını tut.
Tekrar bizim takınız, kendi içinde yuvası var.
Sen çünkü iyi yapamıyorsun. Şikayet geliyor.
Burayı tek takıyorsunuz. Ve gresi bol yağlayın.
Ne? Ne şikayeti ya?
Yani gresinizi yağlarken gidonunuz takılı kalmasın.
Tamam ben de bırakıyorum. O zaman eşyaları çöpe atarım artık.
Eğer bilyeler dağıldıysa takımını alın. Bilye takımını alın. Tekrar
Asıl sen beni kovmuyorsun, ben istifa ediyorum.
bilyenizi gresleyerek vidalayın. Üstteki vidayı sıkın. İçinde çekiçle
Gördün mü? Ben niye bakıyorum diyor.
Sen daha benim gerçek yüzümü bilemiyorsun.
Birbirinin arasında gres gelmiyor.
Ben bir kılıkım.
nasıl diyeyim, bir tornavidayla
Gres şey olmuyor.
Saçımdaki de peruk.
Dediğim gibi onları güzel bir yalayın diyor.
açacağınız, bu şekilde açacağınız bir üstünde vida daha var. Hafif vurarak açıp ve sıkarken de öyle yapınız. En bisikleti aldığınızda zaten 200-300 kilometre gittiğinizde bu bakımlar istiyor arkadaşlar. Çünkü fabrikadan bunlar bakımsız geliyor.
<clears throat> Çok az bir yağ ile geldiği için siz de diyorsunuz ki bisikleti aldım 300 kilometre yaptım, 400 kilometre yaptım, 100 kilometre yaptım, bisiklet Aynen arkadaşlar, dağılıyor.
Öğren beni kendi yap bakalım.
Şimdi bakım biliyor musun?
Yani genellikle bisiklet alıp
Bir yandan bir yandan oluyor.
Çöp nerede? Çöp var. Şurada çöp var.
dolayı sıkıntılar oluyor.
Şunu atayım önce.
Başınıza bunu çözebiliyor.
Gel.
Yoksa kendiniz yapmazsanız servise her ay 200 lira 400 lira para vermek zorunda kalırsınız.
Pat. Şu ilaçları da at pat.
Ben götürmeden her şeyini kendim yapıyorum.
Pat. Pat.
Bir iki damla yağ alıp bisikletinizin zincirini yağlayabilirsiniz.
Şu kafeyi içeyim bari. Neyse hadi ben gidince görüşürüz.
Evet, şimdi amortörü anlatıyorum.
Gidince geri geleceğim sizlere.
Amortörün de arkadaşlar amortör bisikletin
Geldim gelmişken düştüm giyindim. Hastane logosunu çıkartayım.
bilyeleri gözükecek zaten.
Su artık çöpe atayım şurada.
Buradan kenardan yağını atın, yağ bir çay kaşığı çay kaşığı ya da bir kaşık, iki kaşık
Şurada çöpe atayım. Süretim de.
tamamdır. Atın ama bu alttan buradan yağlar buradan fazla aldığından buradan akar.
Atayım. Tamam biraz da bir kimi buz gibi olmuş ya.
Onun için hem bir saat, bisikletinizin amortör üzerinde de böyle basıp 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 yağsının tam oturmasını sağlar.
Aydınlandı. Burası. Odama gideyim bari.
Yine aynı şekilde bu da burada.
Odamı süsleyeyim bari.
Bunu da buradan aynı şekilde bir siyah lastiği alıyorsunuz, yağsını buradan koyuyorsunuz.
Odama arkadaşlar ben odama bir tane tabela aldım. Hemen onu takıp geliyorum, tamam mı ben?
Şimdi arkadaşlar bunlar kısmı ve bunlar için zaten önce arkadaşlarımız videolarda anlatmıştır bunu.
Ulan hangisi? Değil mi bu? Hemen takıp geliyorum şuraya. 1, 2, 3.
O konuya girmeyeceğim. Ekran ayarlarını var.
Arkadaşlar video burada bütün, görüşürüz.
Bilgisayar ekran.